Yer alan herkes Taksim Dayanışması buysa biz de Taksim Dayanışmasıyız demek için bu etkinliği organize ettik. En son özellikle belirtmek isterim. Dün gene Taksim Dayanışması'nın başından beri bir meslek örgütü olarak içinde yer alan şehir plancıları odamıza ait çalışanımız çalıştığı kamu kurumundan, belediyeden hiçbir gerekçe gösterilmeden dün akşam itibariyle işinden çıkarıldı. Bu baskı giderek artacaktır. Biz inanıyoruz ki hükümetin, iktidarın hukuksuzluğa karşı mücadele eden toplum bu baskılara da karşı çıkacak, dayanışmacıları yalnız bırakmayacaktır. Ben şimdi aramızda bulunan dayanışmacı arkadaşları buraya davet ediyorum. Dayanışma kurumları adına temsilci olan arkadaşlar kendi kurumunu tanıtarak buraya gelirse çok iyi olacaktır. Evet arkadaşlar, sizleri bekliyoruz.
Merhabalar arkadaşlar. Ben Eyüp Mumukçu, Mimarlar Odası Genel Başkanıyım. Kent, kültür, demokrasi, insan hakları ve özgürlükler mücadelesi için buradayız. Taksim Dayanışması üyesi ve Taksim Dayanışması üyesi olarak buradayım.
İsmim Özdemir Aktan. Ben Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi Başkanıyım. Burada Türk Tabipleri Birliği'ni, tabip odalarını, hekimleri temsilen bulunuyorum. Tüm odaların, Türk Tabipler Birliği'ni ve tüm hekimlerin Taksim Dayanışması'nın içinde olduğunu bilmenizi istiyorum. Geçtiğimiz günler çok şeyi değiştirdi. Türkiye bir daha asla aynı Türkiye olmayacak. Bir korku yaratılmıştı. Gezi bu korkuyu yok etti. Şimdi yeniden sanki o korkuyu yerleştirmek gibi bir çaba var. Arkadaşlarımız gözaltına alınıyor, tutuklanmak istemiyle mahkemeye gönderiliyor. Ancak bunların hiçbirisi bir sonuç elbette vermeyecek. Bugün de buradan çıkıp saat 1'de Çağlayan'da aralarında bir tıp öğrencisinin de bulunduğu gözaltına alınan ve tutuklama istemiyle mahkemeye gönderilmiş olan arkadaşlarımızın yanında olacağız. Dolayısıyla Türk Tabipleri Birliği adına hepinizi ben saygıyla selamlıyorum. Taksim dayanışmasını bir şekilde marjinalize etme çalışmalarının, yok etme, küçümseme çalışmalarının gereksiz olduğunu, bu bilişim içinde tüm hekimlerin, tüm tabip odalarının ve Türk Tabipleri Birliği'nin olduğunu da bir kez daha vurgulamak istiyorum.
Merhaba arkadaşlar, Emekçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sibel Uzun ben. Baştan beri Taksim Dayanışması ile birlikte mücadelemizi örmeye devam ediyoruz. Taksim Dayanışması tüm toplum adına milyonlarca insanı bir araya getiren, sadece ağaçların hakkını değil, yaşam hakkını da ve bütün bu hukuksuzluğa karşı çok önemli bir mücadeleyi ördü.
Serbest kaldığı ve kaybettiğimiz arkadaşlarımızın, yaralı arkadaşlarımızın ve şu anda demokratik hakkını kullanarak gözaltında olan, tutuklanan arkadaşlarımızın hakkını tüm toplum adına savunmaya devam edeceğiz. Geçen hafta nasıl Çağlayan'dan arkadaşlarımızı alarak büyük bir coşkuyla ve büyük bir moralle döndüysek, nasıl Antakya halkı başı dik bir şekilde bir demokrasi mücadelesi verdiyse, biz de bugün gideceğiz, 30 tane gencimize dokunmalarına izin vermeyeceğiz ve gençlerimizi alarak aranıza tekrar döneceğiz. Hepinize kolay gelsin. Herkesi bu mücadelenin altında yer almaya, arkamızda yer almaya davet ediyoruz.
Merhaba dostlar, ben Zeki Arslan, Makine Mühendisleri Odası İstanbul Şube Yönetim Kurulu Başkanı. Bizler bilimi, tekniği, insanlığa, insanın yararına, toplumun çıkarları doğrultusunda kullanan bir mücadele anlayışının içerisinde olan bir odayız. Dün, bugün ve yarın topluma karşı işlenen suçlara, doğayı, dereyi, meralarımızı, geleceğimizi karanlığa iten mevcut siyasi iktidarlara, yönetimlere karşı dün olduğu gibi mücadele verdik, bugün mücadele veriyoruz, yarın da mücadele vereceğiz. Gece yarısı operasyonlarıyla mesleğimizi, odamızı, sesini çıkarmak, sesini kısmak, geleceğimizi karalatma konusundaki operasyonlarıyla, yasa tasarılarıyla bizi yıldıramayacaklar. TOB odalarıyla, meslek örgütleriyle, demokratik örgütleriyle hayatın her alanında mücadelesini sürdürüyor, sürdürmeye devam edecek. Taksim Gezi Parkı direnişi dün, bugün, yarın da sürecek. Örgüt aranıyorsa örgüt burada.
Merhaba arkadaşlar. KESK İstanbul Dönem Sözcüsü Mehmet Aydoğan. KESK olarak biz nerede emek ve demokrasi mücadelesi varsa, dayanışmacı ilişkilerin örüldüğü bir yer varsa, eşitlikçi, özgürlükçü ilişkilerin örüldüğü bir yer varsa oradayız. Orada değiliz, sadece onun bir parçasıyız. Taksim Dayanışma da tam da özlediğimiz Türkiye'nin örneklerini, nüvelerini oluşturuyor mücadelesinden itibaren. O yüzden de buradayız. Taksim Dayanışması biziz.
Merhaba arkadaşlar, Önder Atay, DİSK İstanbul temsilcisi ve DİSK'e bağlı Devrimci Banka ve Sigorta İşçileri Sendikası Banksen'in Genel Başkanıyım. Mart 2012'den beri DİSK olarak Taksim Dayanışması'nın içindeyiz. Taksim Dayanışması'nın gerek Hedefleri, amaçları, gerek bütün faaliyetleri, bütünüyle emek meslek örgütleri, siyasi partiler, demokratik kitle örgütleri bu ülkenin emekten yana bütün saygın kuruluşlarını barındırmaktadır. Ve biz DİSK olarak 43 yıl sonra tekrar Haziran ayında 15-16 Haziran'ın yıl dönümünde halkımızla birlikte ayağa kalkmanın kıvancını, boyun eğmemenin haklı gururunu yaşıyoruz. Taksim Dayanışması biziz, buradayız.
Merhabalar, Beyza Metin ben, Elektrik Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi Yönetim Kurulu Başkanıyım. Bizler de sürecin başından beri Taksim Dayanışması'nın bir bileşeniyiz. Anayasal görevimiz olan kamu yararını savunmak, doğayı, bilimi, yaşamı, insan yararını savunmak bizim görevimiz ve biz Taksim Dayanışması içerisinde mücadele etmeye devam edeceğiz. Eli sopalı katillerin serbest bırakıldığı, gençlerimizin öldürüldüğü ve katillerin hiçbir şekilde sorgulanmadığı bir günde Palalılar serbest bırakılıyor ve dayanışma suç örgütü olmakla suçlanıyor. Sayın Başbakan dayanışmayı anlayamamış ve biz bugün burada dayanışma olarak buraya geldik, toplandık ve bir şekilde tüm kamuoyu önünde dayanışmanın ne olduğunu, nasıl bir yapı olduğunu, nasıl bir platform olduğunu anlatmak üzere bir araya geldik. Dayanışma biziz.
Merhaba arkadaşlar, Halkların Demokratik Kongresi adına Ender İmrek, sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Türkiye önemli bir eşiği atlatıyor. Türkiye'nin emek, demokrasi ve barış güçleri, ezilenler, mazlumlar ve mağdurlar tarihinde ilk defa güçlü bir halk hareketiyle hükümetin, düzenin ve sistemin karşısında ağacına, doğasına, geleceğine sahip çıktılar. Taksim Dayanışması bu bakımdan çok güçlü bir şemsiye oluşturdu. Hepimizin içerisinde yer aldı ve Türkiye'nin dört bir yanında baskıya, haksızlıklara, eşitsizliklere karşı zaten HDK'de böyle bir amaç için kurulmuştu. Dolayısıyla biz Taksim Dayanışmasıyız. Biz halkların eşitlik, özgürlük ve geleceğinin mücadelesini bundan sonra daha da yükselteceğiz. Taksim Dayanışması'na yönelik herhangi bir saldırı karşısında Türkiye halkları bugüne kadar nasıl ortak tutum almışlarsa bundan sonra da hükümet bunu bilmelidir ve hükümet bu saldırılarından, bu pervasızlığından, gözaltı tutuklama ve cinayetleri işleme pervasızlığından vazgeçmelidir. Bundan sonra da mücadeleyi yükseltmeye devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Merhaba arkadaşlar, Halk Evleri Genel Başkanı Oya Ersoy. Evet, son söyleyeceğimizi baştan söyleyelim. 2 aydır yürütülen mücadeleyle sokak kazandı, AKP kaybetti. O nedenle bu kadar saldırgandır. O nedenle başta Taksim Dayanışması olmak üzere sokağa saldırmaktadır. Ama sokak kazanmıştır. Bizler şu ana kadar yürüttüğümüz mücadeleyi bundan sonra adalet mücadelesi olarak devam ettireceğiz. Sonuç itibariyle 1,5 aydır, 2 aydır sokakta yükselen sesi dinlemek yerine başta Tayyip Erdoğan olmak üzere sokakta yükselen saygı ve özgürlük talebini dinlemek yerine hala halkı kışkırtmaya devam etmektedir. Şu ana kadar yapılan bütün yargılamalarda halkı kışkırtmakta da suçlanan bizler, aslında bakarsanız tek bu ülkede yaklaşık işte 2 aydır halkı kışkırtan tek bir kişi var. O da Tayyip Erdoğan'ın kendisidir. Daha dün itibariyle bundan önce şiddete karşı şiddet diyen Erdoğan bu arada kaybettiğimiz 19-20 yaşlarındaki genç arkadaşlarımız için polise karşı şiddet uygularken yaşamlarını yitirdiklerini ifade etmek kadar hani pervasızlaşmıştır. Bizler bundan sonra da arkadaşlarımızın katillerinin derhal bulunması için mücadelemize devam edeceğiz. O yüzden toplumu baskı altına almak üzere yapılan bu çabaların nafile çabalar olduğunu bir kez daha burada bu vesileyle ifade etmek istiyorum.
Merhabalar, SODEV Sosyal Demokrasi Vakfı Başkanıyım, Erol Kızılelma adım. Demokrasi ve özgürlük mücadelesinin zulmederek önlenemeyeceği inancındayız. Bu amaçla Taksim Dayanışması içindeyiz.
Merhaba, Sosyalist Demokrasi Partisi Genel Başkan Yardımcısı İsmail Şengül. Değerli arkadaşlar, tarihi bir dönemden geçiyoruz. Türkiye'de emek, demokrasi, barış güçleri, halkımız, gençler, kadınlar bugün demokrasi, barış ve özgürlük taleplerine sahip çıkıyorlar, sokakları dolduruyorlar. Taksim Dayanışması bu demokrasi mücadelesinin bugün en önde yer alıyor. Birçok kurum bu yapının içerisinde, partimiz de başladığı günden beri bu platformun içerisindedir. AKP hükümetinin çok yoğun saldırılarına maruz kalıyoruz. Özellikle Taksim Dayanışması bileşenlerine yönelik siyasi operasyonlar sonucu şu an çok sayıda arkadaşımız tutuklu ve cezaevinde. Gözaltı operasyonları devam ediyor. İşte en son öğrencilere yönelik bir operasyon yapıldı. Yine mahallelerde, İstanbul'un çeşitli semtlerinde Taksim Dayanışması bileşenlerine dönük operasyonlar yapıldı. AKP'nin emek, demokrasi ve barış güçlerini kriminalize etme çabası, hamlesi devam ediyor. Biz bu hukuksuzlukları tanımıyoruz, tanımayacağız. Buradayız, mücadelemizi sürdüreceğiz, mücadelemizi yükselterek sürdüreceğiz. Bu ülkede demokrasinin, hak ve özgürlüklerin gelişimi noktasında bütün emek ve demokrasi güçleri dün olduğu gibi bugün de mücadelesini ısrarla ve kararlılıkla sürdürecektir diyorum. Teşekkür ediyorum.
Merhaba arkadaşlar, Türkiye Komünist Partisi İl Başkanıyım, Hüseyin Karabulut adım. Biz de Türkiye Komünist Partisi olarak Taksim Dayanışması'nın kurulduğu günden bu yana dayanışmanın bir bileşeni olarak mücadelenin içindeyiz, bir parçasıyız. Çok kısa bir iki şey söylemek istiyorum. Eğer bir suç örgütü aranacaksa bakılacak yer AKP'dir ve elebaşısı Tayyip Erdoğan'dır. Yıllardır suç işlemektedir bu halka ve topluma karşı. Özellikle Gezi direnişinden bu yana, Haziran direnişinden bu yana adam öldürmeye varana kadar, direnişleri öldürmeye varana kadar ciddi bir suç dosyası kabarmış durumdadır. Taksim Dayanışması bir örgütlenmedir. AKP'nin korktuğu da budur zaten. Halkın örgütlenmesinden korkmaktadır. Biz bugüne kadar bu egemen sistemin, düzenin baskılarına maruz kalan kesimler, işçi sınıfı, Kürtler, yoksullar, ezilenler yan yana durmaya, birlikte mücadele etmeye devam edeceğiz. Korktular, korkmaya devam etsinler. Korkunun ecele faydası yok. AKP'nin ve onun temsil ettiği düzenin sonunu çok yakın zamanda getireceğimize inanıyoruz. Teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar. Ben Halil Arabulan, Halkın Kurtuluş Partisi Merkez Yönetim Kurulu üyesiyim. Ben sözlerime bu süreçte şehit verdiğimiz arkadaşlarımızı saygıyla anarak başlamak istiyorum. 28 Mayıs başkaldırısı ABD ve AB emperyalistlerine uşaklıkta, haklarımızda zulüm etmekte sınır tanımayan Tayyipgiller ve Tayyip ve aynı zamanda ülkemizi Orta Çağ karanlığına sürüklemek mücadelesini, Orta Çağcı anlayışını dayatmaya devam ediyor. Bu süreç 1 Mayıs'ın ana vatanı Taksim'i yok etme, Gezi Parkı'nı yok etme projesiyle başladı ve Tayyipgiller ve Tayyip 11 yıllık iktidarları döneminde ilk kez hezimete uğradı. Halkımız kazandı ama bu başlangıç mücadeleye devam. Çünkü Tayyipgiller ve Tayyip toplumun tüm kesimine, kadınlarımıza, çevreye, gençlere saldırmaya devam ediyor. Tek nedeni de orta çağcı anlayışını dayatmak. Geldiği günden beri anti-emperyalist 1. Kurtuluş Savaşımızın tüm değerlerine, tüm kazanımlarına saldırırken ülkemizi de işsizlik ve pahalılık cehennemine iyice çevirdi. Rakamlarla oynayarak, yanlış bilgiler vererek. Taksim dayanışması haktır. Hak burada. Taksim dayanışması biziz, biz buradayız. İçerideki, gözaltındaki tutuklu arkadaşlarımız ne yapmışlarsa sonuna kadar savunuyoruz. Aynı suçsa suçları da biz izledik, işledik. Almaya güçleri yetiyorsa alsınlar. Bu başlangıç mücadeleye devam.
Ezilenlerin Sosyalist Partisi MYK üyesi Ongun Yücel. Şimdi gözaltında ve tutuklanan arkadaşlarımıza Taksim Dayanışma'nın bir suç örgütü olduğunu lanse etmeye çalıştılar. Taksim Dayanışma bir dayanışma ruhudur. Demokrasinin sadece sandıktan ibaret olmadığını, yurttaşların talebini dile getirme ve bu talebi savunmanın bir aracı olduğunu göstermiştir. Taksim Dayanışma yüzü aşkın kurum, parti ve örgütten oluşmaktadır. Şu anda kaybettiğimiz, hastanelerde olan, hapishanelerde olan, sakatlandığı için evinde olan tüm arkadaşlar yanımızdadır. Taksim Dayanışması biziz, mücadeleyi büyütmeye devam edeceğiz.
Ahmet Saymalı, Sosyalist Yeniden Kuruluş Partisi üyesiyim. Biz de dayanışmanın vermiş olduğu mücadelenin içerisindeyiz. Dayanışmanın bir parçasıyız.
İlknur Açık Dilli, Kaldıraç Dergisi adına buradayım. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam diye başladık. Çok güzel başladık. Devam ediyoruz. Baskılar, tutuklamalar, tehditler, şiddet, bunlar bizi yıldıramadı. Gerçekten her yer Taksim oldu, her yer direniş oldu. Buna devam edeceğiz. Bütün içerideki, gözaltındaki ve tutsak arkadaşlarımızla aynı suçu işledik. Biz de direndik, direnmeye de devam ediyoruz. Onlar da bizimle direnmeye devam ediyorlar. Dayanışmayla beraber mücadeleyi yükseltmeye devam edeceğiz.
Merhaba arkadaşlar. Gülizar Emecan ben. Cumhuriyet Halk Partisi adına buradayım. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkan Yardımcısıyım. Biz neden buradayız? Çünkü burası gerçekten haklı bir mücadelenin yeri, haklı bir dayanışma. Bu dayanışma bir imar hukuksuzluğuyla başlamış olsa bile bu küçücük kıvılcımla artık çok büyüdü ve tamamen olay hükümetin, yetkililerin, başbakanın adaletsiz, hukuksuz saldırılarıyla devam etmekte. Bu nedenle biz buradayız, biz dayanışmayız. Bu süreçte her zaman destek vereceğiz bütün örgütümüzle birlikte. Ve sözlerimi ben bütün bu süreçten zarar gören, yaralanan, hastanelerde yatan ve içeriye alınan, hapishaneye düşen tüm arkadaşlarımıza geçmiş olsun diyerek bitirmek istiyorum. Ve biz onların da her zaman yanında olduk bu süreçte, olmaya da devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Adım Semih Güngör, İstanbul Eczacı Odası Başkanıyım. Sadece İstanbul Eczacı Odası'na bağlı üyelerimiz adına değil, Türkiye'nin dört bir yanında eczacılık hizmetini sürdüren arkadaşlarımız adına Taksim Dayanışması'nın başlangıcından bugüne kadar içerisinde olduğunu bir kez daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Özgürlük ve dayanışma, özgürlük ve demokrasi mücadelemizi bugüne kadar olduğu gibi bugünden sonra da bileşenlerle birlikte kararlılıkla sürdüreceğiz.
Merhaba, Murat Ersoy, İstanbul Diş Hekimleri Odası Başkanıyım. İlk günde dayanışmanın içindeydik. Bugün de dayanışmanın içindeyiz. Yarın da burada olmaya devam edeceğiz. Böyle olacak diyenlere karşı hayır böyle olmayacak diyenlerin yanındayız. Her şeyi biz biliriz diyenlere de hayır her şeyi siz bilemezsiniz diyenlerin yanındayız. Yanında olmaya da devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Merhabalar, Ahmet Kale, Tüketiciyi Koruma Derneği Merkez Yöneticisiyim. Suçun tanımını kanunlara göre yapılırsa başka, insani açıdan meşruluğa göre yapılırsa başkadır. Bizce suçlu insanlığa zulmedenlerdir. Gençlere zulmedenlerdir, halka zulmedenlerdir, çevreye zulmedenlerdir. Bu anlamda gözaltına alınan son dalga arkadaşlarımıza halkı galeyana getirmek gibi bir şey suçlama yapılıyor. Evet, zulme karşı direnmek üzere, zulüm yapanlara karşı direnmek üzere halkı galeyana getirmeye devam edeceğiz. Zulme karşı direnmek sadece bir hak değil, sadece bir insanlık hakkı değil, bir görevdir de. O yüzden sermayenin zulmü devam ettiği sürece biz hem direnmeye hem de herkesi direnmeye çağırmaya devam edeceğiz. Bu anlamda Taksim Dayanışması başımızın tacıdır. Taksim Dayanışması'nın içindeyiz. Taksim Dayanışması'na yöneltilen her türlü suçlamayı kat be kat üstleniyoruz. Taksim Dayanışması bizdir.
Merhabalar, ben Akif Burak Atlar, Şehir Plancıları Odası İstanbul Şube Sekreteriyim. 2012'nin Mart ayında Taksim Yayalaştırma Projesi adı altında İstanbul'a, topluma dayatılan bu projenin ve yine dayatılan bir beton yığınının, Topçu Kışlası'nın karşısında kamuoyu oluşturmak, projenin gerçeklerini anlatmak için kurduğumuz dayanışma bugün çok daha güçlü bir şekilde kentlerimizi, yaşam alanlarımızı, meslek alanlarımızı bu tip dayatmalara karşı savunmak adına güçlü bir şekilde bir arada direndik, direneceğiz, direnmeye de devam edeceğiz. Hiçbir baskı dayanışmanın bu gücünü engelleyemeyecektir. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Değerli arkadaşlar merhaba. Emek Partisi Genel Başkanı Selma Gürkan. Şu son yaşadıklarımız bu ülkede demokrasi mücadelesinin, hak ve özgürlükler mücadelesinin ne kadar önemli olduğunu, ne kadar gerekli olduğunu ve bunun ne kadar ihtiyaç olduğunu açığa çıkarmıştır. Aynı zamanda çeşitli toplumsal kesimlerin güç birliği içerisinde olması gerektiği yönündeki ihtiyacı da açığa çıkarmıştır. Taksim Dayanışması bu demokrasi mücadelesinin bir parçası, bir adıdır. Taksim Dayanışması hak ve özgürlükler mücadelesinin bir parçası, adıdır. Ve aynı zamanda çeşitli toplumsal kesimleri bir araya getiren Bir güç olma noktasında da Taksim Dayanışması birliğin, birleşik gücün bir parçası ve bir adıdır. Bu nedenle biz Taksim Dayanışması'nın bir parçasıyız ve içindeyiz. Taksim Dayanışması'na yönelik ne kadar suçlama varsa bu suçlamaların boş, hukuksuz, mesnetsiz olduğunu düşünüyoruz. Hak ve özgürlük aramak, demokrasi aramak bu ülkede suçsa biz bu suçu işlemeye devam edeceğiz.
Merhaba arkadaşlar, ben Tutsak Aileleri Komisyonu adına geldim. Taksim Dayanışması suçsa, çocuklarımız suç işlemişse bu suçu biz de işledik. Biz de çocuklarımızla beraber suçluyuz ve kendimiz de ihbar ediyoruz. Başbakan şunu iyi bilmeli. Tahrir'e baksın, Taksim'i Tahrir'den görsün. Biz çocuklarımızla beraber Taksim'iz. Taksim Dayanışması biziz.
Adım Kemal Peköz, Barış ve Demokrasi Partisi Merkez Yürütme Kurulu üyesiyim. Dayanışma bize sisteme doğrudan doğruya darbe vurarak anlam ifade ediyor. Yıllardır ülkenin bir parçasında yürüttüğümüz ve açtığımız korku duvarının Batı'da da aşılmış olması bizim açımızdan özlediğimiz Türkiye'nin tablosudur. Bundan sonra Türkiye'de bir ayakta değil iki ayakta mücadele yürütülecek ve dolayısıyla ayakta durma şansımız daha güçlü olacak. Dayanışma bu imkanı sağladığı için ve herkesi kapsadığı için, hepimizi içinde barındırdığı için de kendilerine teşekkür ediyoruz ve şu anda bir parçası olarak buradayız. Mücadeleye devam ediyoruz.
Merhaba arkadaşlar, adım Beyza Üstün. Üniversite Dayanışma Platformu, Suyun Ticarileşmesine Hayır Platformu, Halkların Demokratik Kongresi Ekoloji Komisyonu adına buradayım. Evet, gördüğünüz gibi biz hepimiz örgütlüyüz ve bir örgütüz aynı zamanda. Akademideki özgürlükleri savunmak için de bir aradayız. Yaşam alanlarına sermayenin saldırısına karşı durmak için de bir aradayız. Bir arada olmaya devam edeceğiz. İktidarın ve sermayenin saldırısına karşı haklı, meşru mücadelemizde sürdüreceğiz. Taksim Dayanışması bunun en temel örneğidir. Gezi mücadelesi. Kendilerine bu işi başlattıkları için önce teşekkür ediyorum. Şimdi artık birlikteyiz. Gözaltılarına son verilmesini talep ediyoruz. Temel taleplerimiz geçerlidir. Bu uğurda kaybettiğimiz arkadaşlarımızı saygıyla anıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Murat Yıldırım, Bağımsız Devrimci Sınıf Platformu'nu temsilen buradayım. Taksim Dayanışması sermaye hükümeti AKP'nin baskıcı, gerici, faşizan uygulamalarına karşı küçük ama anlamlı bir adım attı. Biz de bu adımı büyüteceğiz. İşçilerin, emekçilerin, gençlerin, tüm ezilenlerin eşitlik, özgürlük, gelecek mücadelesini büyütmeye devam edeceğiz. Dayanışmanın içerisindeyiz, buradayız.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Odak Dergisi'nin adına buradayız. Adım Seda. Bu mücadeleye başlarken şöyle bir sözle yola çıkmıştık. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Evet, biz AKP'nin saldırılarına karşı, sömürüsüne karşı, işçi kıyımına karşı, öğrenci kıyımına karşı, sudan sebeplerle arkadaşlarımızı tutuklamalarına karşı, gözaltılarına karşı, gözaltındaki tacize karşı bu mücadele devam edecektir. İşte bu yüzden Taksim Dayanışması biziz ve biz buradayız diyoruz. Teşekkürler.
Herkese merhaba. Türkiye Gerçeği Dergisi adına konuşuyorum. Taksim Dayanışması Türkiye'de yapılamayan bir şeyi açığa çıkarmıştır. AKP iktidarının demokrasicilik, demokratlık, mazlumluk, mağdurluk maskesini yırtıp atmıştır. Sadece AKP iktidarının değil, aynı zamanda bu kirli düzenin bütün demokrasicilik maskesini yırtıp atmıştır. Bu bizzat katil çeteleriyle kafalarını, insanların kafalarını ezerek öldürme eylemleriyle, bütün bu eylemler bu devletin üzerindedir. Bu devletin polisini, demokrasisini, parlamentosunu, kurumlarını, bu sistemin özünü şimdiye kadar yapılamayan biçimde açığa çıkarmıştır. Aynı zamanda karşısına bütün halkların, Kürt'e karşı yapılan zulmün karşısına çıkmıştır. Alevi'ye karşı yapılan zulmün karşısına çıkmıştır. Tüm ezilenlerin mücadelesini omuzlamaya çıkmıştır. Yeni bir adımdır. Selamlıyoruz, içindeyiz. Bundan sonra da devam edeceğiz.